Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Polat. Bugün sizlerle KPSS 2020 sınav sonucumu değerlendireceğim. Önce Türkçe ile başlayalım. Türkçe'de 28 doğru, 2 yanlışım var. Bu yanlışlardan biri yazım hatası bulma sorusuydu. Uzayın büyük yazıldığını doğru işaretlemem gerekiyordu. Ama ben başka bir şık işaretledim. Uzay küçük yazılırdı. Bu basit bir soruydu. Biraz Türkçe'ye tanıdığım 45 dakikayı belki o dil bilgisi sorusuna biraz daha zaman ayırarak, biraz daha düşünerek, mesela terimler küçük yazılır tabii ki de. Uzay da bir terimdir. Tabii ben sınav anında işte dünya büyük yazılır gibisinden, böyle gezegen adları falan büyük yazılır dediğim için uzayın küçük yazılacağını düşünememiştim. 45 dakikada Türkçe bitti ve bu 45 dakikada gördüğünüz gibi 5. soru ve 23. soru yanlış. 2 tane yanlışım var. Biri paragraf figürasyon sorusu. Onun detayına inmeyeceğim. Diğeri de yazım hatası sorusu. Zaten 58 doğru 2 yanlışım var. Matematikte 30 doğru 0 yanlış yaptım. Yani bu beni gerçekten çok mutlu etti. Çünkü üniversite sınavında 40'ta 40 yapmıştım. Aynı zamanda KPSS'de de 30'da 30 yapmak, yani matematik öğretmenlerinin bile hata yapabileceği, doğal olarak hata yapabileceği bir sınavda, iki sınavda da hiç yanlışım olmadı. Yani bu beni gerçekten çok mutlu etti. Genel kültür. Gerçekten tarihe çok çalıştım. Baştan sona belki 4 defa videoları bitirdim. Tekrarları izledim. Notlar baştan sona okudum. Yani bitirdiğim soru bankalarını sayamıyorum bile. Her yayını çözmüşümdür. Şöyle söyleyeyim, tarihte 3 yanlışım çıktı. Denemelerde 27'de 27 yapıyordum. Yani toplam 2-3 kere yapmıştım. Çoğu zaman bir yanlışım çıkıyordu, iki yanlışım çıkıyordu. Açıkçası yapabileceğim sorulardı. Bir tanesi Akdeniz Paktı sorusu. Yani ben Bozkurt Lotus olayının Fransız olayını olduğunu biliyorum. Ancak biraz ayrıntı bilgilere takılarak Akdeniz Paktı acaba daha sonra mı oldu, 37'de mi oldu gibisinden bir fikir yürüterek yanlış yaptım o soruyu. Basit bir soruydu. Sonra hanedanın yurt dışına çıkarılması olayına ben saltanat dedim. İki şıkkı, yani orada çok hızlı çözdüğümden kaynaklı. Biraz da 19. soruya gelene kadar hepsini doğru yapmışım. Belki birazcık acelecilik ettim. Sonuçta Abdülmecid Efendi de hanedan mensubu ve halifelik kaldırılana kadar İstanbul'da. Yani bunu biraz düşünsek bulunabilirdi.
İki yanlışım çok basit hatalardı. Üçüncü yanlışım gerçekten benim bilgi eksiğim oldu. 1980 sonrası sorusuydu. O soruda ben 50-60 arasına önem vermiştim. Ancak 12 Temmuz beyannamesi 1947 olması gerekirken ben yanlış hatırladım. 80'den sonra veya öncesi miydi? Öyle bir soruydu işte. Coğrafyaya geçecek olursak ben 2019'da da 17 doğru bir yanlış yapmıştım. 2018'de de 17 doğru bir yanlış yaptım. Gerçekten basit bir soruydu. Çay sorusu. Yalnız 1 ve 1 ve 2 arasında kalmıştım. İki şık arasında kalmıştım. Dedim ki yani çay, iklim mutlaka önemli. Ama biraz düşünsem Karadeniz'in hepsi Karadeniz iklimi. Ama çay Rize'de sıkışmış durumda. Demek ki toprak da etkili demeliydim. Ama ben toprağı iklimin bir sonucu olarak aldığım için onu bir neden olarak almadım ve yalnız biri işaretledim. Basit bir soruydu. Vatandaşlıkta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sorusunu, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ydi herhalde. O soruyu yanlış yaptım. Aslında yani böyle basa basa hocalar söylemedi bunu. Yani biraz ama tabii derslerde geçiyordu. Bireysel başvurularda hani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidersin gibisinden. Basit bir yanlıştı. Vatandaşlıkta bir yanlışım var. 8 doğrum var. Güncelde de bir yanlışım var. O bir yanlış da derste tarih hocam söylemesine rağmen Yunus Emre Enstitüsü'nü yapamadım. Bu beni üzdü. Hele de videoda, benim izlediğim videoda geçmesine rağmen bunu yapamamak beni üzdü. Bir yanlışım da orada var. Bu biraz da neye bağlıyorum? 35-25 dakikada çözdüğüm için genel kültürü böyle küçük hatalar olabiliyor. Ki zaten 35 dakika ayırmıştım ama 25 dakikada 60 soruyu bitirdim. Son 10 dakikada da genel yeteneğe döndüm ama hiçbir soruyu değiştirmedim. Yani ben 120 soruyu işaretlediğimde 120 dakika geçmişti. Son 10 dakikada da boşa oyalandım. Belki genel kültüre yoğunlaşsam daha iyi bir sonuç alabilirdim. Bu şekilde sınav sonucumu bu videoda anlatmaya çalıştım. Bir de şöyle bir şey var. Bu benim 2020 sonucum ve bu sonuçtan önce bir 2019 KPSS'ye girdiğimi söylemiştim. 87 puanla neydim ne oldum? İşte burada. 2019 sonucum genel yetenekte 43 doğru 10 yanlış, genel kültürde 46 doğru 14 yanlış. Genel kültürde zaten tarihte falan bilgi eksiğim vardı. 1-2 ay çalışabilmiştim. Sınava 1-2 ay kala gerçekten tam manasıyla çalışabilmiştim.
Buradan buraya geldik. Son 43 doğrudan 58 doğruya, 46 doğrudan 54 doğruya geldim. Nasıl geldim? 2019 KPSS'nin hemen ertesinde çalışmaya başlayarak, eksiklerimi kapatarak, genel yetenek için paragraf kitapları çözerek, zor paragraf soruları. Çünkü 2019, 2018'den itibaren 2019 ve 2020'de gerçekten Türkçe ve matematiği zorluyorlar. Bunu 2019'da ben fark ettiğim için buna önem verdim ve genel yeteneğe gördüğünüz gibi Türkçe ve mata ağırlık verdim. İlk başta hep onlara çalıştım. Hiçbir zaman bir günde sadece genel kültür çalışmadım. Genel kültürü hep öğleden sonra 6 sonrasına bıraktım. Geceye bıraktım. Görüyorsunuz niye boşum var mesela genel yetenekte 2019'da? Çünkü matematik sorularını sona bırakmıştım. Farklı bir taktik izlemiştim. Türkçe, mat, tarih, coğrafya, vatandaşlık 2020 sıralamamdı. 2019'da ben Türkçeden sonra sosyale geçtim. Sosyalden matematiği sona bırakarak çözdüm. Matematiği sona bırakınca özellikle son 25 dakika çoğu uğraştığım soruyu çıkaramadım. Problemler zaten benim 30'da 30 yaptığım denemelere zaten benzemiyordu. Ben 30 soruyu 30 dakikada bitirirken KPSS 2019'u mümkün değildi. Yani benim çözdüğüm sorulara benzemiyordu. Tabii bunu fark ettim. KPSS 2020'ye ona göre hazırlandım ve 30'da 30 yaptım. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Dediğim gibi eğer 2022'de gireceksiniz, 2021'de girin ve kendinizi deneyin. Eksiklerinizi görün ve yani ben not çıkarmadım. Hiç baştan sona hiç not çıkarmadım. Neden çıkarmadım? Çünkü not almayı kendime zaman kaybı olarak gördüm. Hazır notları okudum. Defalarca okudum. Baştan sona tarihi, coğrafyayı baştan sona defalarca okudum. Yazmak bana zaman kaybı gibi geliyordu. Ve yazmak sanki yazacağım kağıda güveniyormuşum gibi geliyordu. Ben bilgileri daha çok öğrenmeye çalışıyordum. Nasıl öğrenmemiz gerektiğini de bir videoda anlattım. O formülize etmeyle ben aklıma yazıyordum. Bu yüzden aklıma yazdığım için de çok hızlı soruları cevaplayabiliyordum genel kültürde. Yani genel kültürüm gerçekten ben 54'e 6'yı düşük buluyorum. 57'ye 3 falan yapılabilirdi. Biraz zaman planlamamdan kaynaklı. Biraz daha zaman verebilirdim. Yani son 10 dakikayı boş geçirmeseydim, genel yeteneğe dönüp hiç değiştirmediğim sorularda uğraşmasaydım, genel kültüre biraz daha fazla zaman, 35 dakika verseydim, tam manasıyla biraz daha iyi olacağını düşünüyorum.